Türk'ün olduğu her yerde DEWA anlayışıyla hareket eden DEWA'nın yönetim kurulu başkanı, başarılı iş adamı Güner Çakıroğlu bu hafta stüdyo konuğumuz. Güner Bey, hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
DEWA artık konut sektöründe yenilikleriyle adından sıkça söz ettirmeye devam ediyor. Almanya'da en son bildiğim kadarıyla Berlin'de bir şube açtınız. Orada hizmet etmeye başladınız, değil mi? Nasıl gidiyor Berlin'deki çalışmalar?
Berlin bizim için güzel bir bölgeydi. Şu anlamda yani Türk nüfusunun aşağı yukarı üçte biri diyelim Berlin bölgesinde yaşıyor. Berlin'e yakın bazı vilayetler de var. Berlin'i çok planlamıştık ama bizim işimizde çok güvenilir bir insan olması lazım işimizin başında. Çünkü para işi de yaptığımız için oradaki bölgedeki evleri almada etmede bir arkadaşımız Sadık Bey diye bir arkadaşımız yanımızda çok iyi 2 sene beri yetiştirdik. Çok da güvendiğimiz bir dostumuz, arkadaşımız. Hem de işimizin de iyi bir şeyine getirdik Berlin'e. Onun için bir giriş yaptık ve çok da bir başarılı yürüyor işlerimiz. Çünkü Berlin piyasasında evler şu anda çok ucuz. Yani 1-2 sene böyle gidecek. Çünkü Berlin kendisini Almanya'da başkent olduktan sonra bir yapılaşma başladı. Bu yapılaşmanın da orada yani Türklerle Almanların oturma bölgeleri biraz ayrılmış oldu. Bölgeler ayrılınca Türklerin çok yoğun olduğu yerde Almanlar pek gelmek istemeyince ev fiyatları düştü. Bunu fırsat bilip vatandaşımız orada çok iyi bir şekilde ev sahibi olabilir Burcu Hanım. Çok önemli bir nokta. Berlin yani işte Türkiye'nin bir İstanbul, Ankara'sı varsa yani Almanya'da yani yıkılmaz şehirlerinden bir tanesi Berlin. Çünkü tarihten beri başkentliğini yapmış. İşte Almanlar Bonn'u bıraktılar. Her şeyle olduğu gibi bıraktılar. Berlin'i başkent yaptılar işte iki devletin birleşmesinde. Çok büyük bir kendileri için önemi var. Onun için Berlin'in zaten sokağına gittiğiniz zaman bilmiyorum geldiniz gördünüz mü Berlin ama yani Alman bulmak çok zor. Hep Türk var zaten, onu da söyleyeyim. Yani o kadar kalabalık bir Türk nüfusu var. Böyle bir parçanın içinde olmak da bize çok büyük bir keyif getirdi. Daha hiç açmadan şu anda tabii hep başladık. Telefonlarımız, müşteri alımlarına başladık. Hiçbir reklam falan vermeden, hiçbir telefon numarası vermeden vatandaşlar bulup tekrar Berlin'i o halde bile büyük bir çalışma içine girdi. Ondan sonra büyük bir talep var. Bunu da tabii bizim için çok hoş bir şey oldu. Ama şunu söyleyeyim, tam resmi bir açılışımızda ileride eğer bu sene içinde sevdiğimiz bir insana açtırıp kurdale kestirmek istiyoruz.
İnşallah Berlin'den sonra da inşallah başka bölgelerde de DEWA hizmet vermeye başlayacak.
Tabii ki yani talep olan yerlerde niye olmayalım? Hem en azından bakınız bugün Berlin açtık, 7-8 tane insanımız çalışabiliyor. Kendi vatandaşımıza iş imkanı sunmuş oluyoruz. Bu da bize gurur veriyor tabii ki yani. Evet.
Peki genel olarak baktığımız zaman Almanya'daki nüfus yoğunluğu konut sayısının kaçta kaçını karşılıyor?
Yani şimdi şunu söyleyeyim. Alman milletinde Bundan yani belki 80 yılına kadar vatandaşlar hep ev alma hevesliydi Almanlarda da. Türk vatandaşlarında o yoktu. Bu tam tersine döndü. Şimdi Türkler çok ev alıyor. Almanlar pek bu işe değer vermiyor. Yani Almanya'da mülkiyet sahibi olan nüfusa göre çok az. Çünkü en az ev sahibi Avrupa'da, Almanya'da insanların özel evleri yok. Hep evler bizim gibi Genossenschafts'larda. Çünkü Alman hükümeti sosyal bir proje hazırlamış. Savaş bittikten sonra işte demiş ki bir Genossenschaft olana gel ben sana şu kadar para vereyim, 5 milyon euro vereyim, örnek veriyorum. Ama sen maaşı 1800 euro olanlara kiraya ev vereceksin. Yani maaşlara göre belediye bir ayrım yapmış ve ev yaptırmış. Çünkü bütün evleri halktan çok devlet yaptırmış. Onun için mülkiyet sahibi insanlarda en çok devletin elinde evler var. Biraz Türkçe pek şey yapamıyoruz ama yani anlatabiliyorum herhalde olsa. Daha çok devlet elinde evler bulunuyor. Yani özel şahıslarda çok az.
Peki Güner Bey, buradan kredi öder gibi ev sahibi olmak isteyenlere ve özellikle DEWA'ya başvurmak isteyenlere ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Evet. Yani benim şunu söyleyeyim, geç kalmasın. Her ay kendisine olan bir zarardır yani ondan sonra. Çünkü bizim de bir yönetmeliğe göre bir sistemimiz var. Alman Banka Birliği'nin vermiş olduğu bir sisteme göre çalışıyoruz. En azından bize bir yıl parası birikmiş olması gerekiyor. Bunu yakalaması lazım. Bazen çok oluyor. Bize 4-5 ay işte yani sonradan karar veriyor. Hemen 4-5 ay bir ev düşüyor. Ama diyorum ki neden biz 6 ay daha önce olsaydın? İşte ben şunu yaptım, ben bunu yaptım. Bir sürü manalarla. Ama bunu şimdi şunu söylemek lazım. Her geçen ay vatandaşımızın zararına. Öyle bir fırsat düşüyor ki onu değerlendirmeniz için bir an önce DEWA'ya gelmeniz gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum Güner Bey.